Evet sevgili dostlar, yeni bir oyun inceleme videosunda daha beraberiz. Bugün inceleyeceğimiz oyun Lost Light isimli Steam'den ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiniz bir oyun. Teması biraz mobil oyunlara benziyor. Büyük ihtimal mobil oyun versiyonu da var bunun. Garip bir oyun. Hep beraber bakacağız ne olduğuna. Tek bildiğim silahlı bir oyun. Ancak Battle Royale mi şey mi onu bilmiyorum ama Shelter'da başladık. Büyük ihtimal Escape from Tarkov benzeri bir şey olduğunu düşünüyorum. Hep beraber göreceğiz. Bakalım neymiş. Submit'te bakayım. Upgrade yaptık şurayı. E, Shelter'ınızı falan upgrade ettiğiniz bir oyun kendisi. Ee, alt tuşu muydu? Ha, şu konsol tuşuna basınca da normal mouse'u menüde kullanmaya geçiyorsunuz. Haberiniz olsun, onu söyleyeyim. Mesela şöyle menüde mouse var ya şu an. E'ye bastım, bakın yok. E dedim pardon, konsol tuşu yani birin yanındaki. Ona basıyorsunuz. Ee, go diyelim şuna. Stroger. Böyle eşyalarımız var. Tam bir Escape from Tarkov e, şeyi var. Envanteri var. Gördüğünüz gibi. Yani ona benziyor daha çok. Bir de maça başlayabilsek çok daha güzel olacak. Şu mu acaba maça başlama? Şu büyük ihtimal bu. Evet. P V P normal var. P V E var. Sadece P V E var. E, join yani nasıl diyeyim? Başkalarıyla kapışmadığınız modu var. Bir de normal P V P var. Yani gördüğünüz anda başkalarını öldürebileceğiniz bir modu var. Ben P V P'den başlayalım. Amaç oyunu göstermek. Ekipmanımızı nasıl düzenliyoruz? Ona bir bakmak lazım aslında. Mesela şunu şöyle cancel diyeyim. Köpeği almayacağım yanıma. Mesela silah da almayacağım yanıma. Unequip dedim şu an. Sadece tabancayla gideceğim. Evet, searching. Searching diyor. Bu arada biz de strateji falan filan arttırabiliriz. Bayağı şeyler var bu arada burada. Hani bilgisayar içinde gayet oynanabilir bir oyun gibi duruyor. Çünkü odalara bakarsanız hani bayağı oda var, bayağı geliştirme şeyi var. Tam bir Escape from Tarkov'un ücretsiz versiyonu diyebilirim. Ayrıca düşük sistem gereksinimli, önemli olan bir faktör de bu. Maçı bulsun bakalım. Searching diyor şu an. Maçı bulunca şey yaparız. Evet, maçımızı buldu. Bakalım. Başlangıcı da güzel böyle. Animasyonları da güzel. Yani mobil versiyon olduğuna eminim. Mobil bir oyunu olduğuna eminim bunun. Ama bilgisayar versiyonunda gerçekten güzel duruyor. Şu an dört kişi gösteriyor. P V P moduna girdik. Yani şu an haritada dört kişi mi varız acaba? Öyle mi oluyor? Danger ahead, please project with caution diyor. Biz tabancayla girdik. Hiçbir şeyimiz yok. Adamlara bak. Vay be. <laughs> Amaç oynanışı göstermek arkadaşlar. Profesyonel bir oyuncu kesinlikle değilim. Tanıyor musunuz? Bir unloading area, iki basement, üç raw materials area, dört production workshop, beş waste water pool diye de sıralamışlar haritaların katlarını galiba. Ya da çevresi bu, bilmiyorum. Until the next radiation sandstorm. Ee, diyor ki on iki dakika içinde çıkacağız galiba çünkü radyasyon fırtınası geliyormuş. Ona da dikkat edeceğiz. Tam bir Escape from Tarkov benzeri oyun. Yani looter shooter oluyor. Extraction shooter oluyor.
哎，快点滚！
Başladı şu an.
你想被杀吗？我们来比划你了。
Şöyle ateş edelim buna.
什么人鬼鬼祟祟的？求求你放了我！
Bunlar bot bu arada. Büyük ihtimal. Arkadan biri sıkıyor bana.
什么动静？老鼠闯 进来了，一起上！
Eliminate diyor. Aa, öldürdüm galiba, ben onu anlamadım da. Şöyle aldım. Üf, ne oluyor oğlum? Kaç kişi geliyorsunuz lan? Şu an var ya baya şey yaşıyorum, zorluk yaşıyorum şu an. Neyin ne olduğunu anlamadım. Bak aşağıda da bir kişi var. Tabanca çok fazla damage vuruyor diyemem. Yalnız oynanışı güzel de niye böyle başlıyor bir anda? Çok kısaymış. Smoke bomb var ya.
这里有人，快来帮忙啊！
Bu smoke bomb. Seslendirme güzelmiş. Güzel, ben bu aşağıdakini öldürürüm.
滚出去！别想抢我们的东西！
O bot. Şu bot aşağıdaki. Ondan silah falan alabiliriz. Eliminate yap. Backpack. E, al backpack kardeş. Niye almıyorsun? Allah Allah, backpack almıyor lan. Neyse. Almasın. Bir tane silah aldık kendimize. Pompik. Smoke atmış biri buraya bak.
Bu gerçek oyuncu herhalde. Aynen, bu gerçek oyuncuymuş. Adam direkt halletti bizi. Deadcam'ı açalım. Deadcam de var. Redeploy var. Exit Battlefield var. Exit Battlefield diyeyim. Yani amaç oynanışı göstermek. O yüzden çok da uzatmayacağım. Hani mobil oyun olduğunu zaten söylemiştim. Mobil oyun görseli var. Ama bilgisayarda da ücretsiz bir şekilde oynanabilir. Sadece biraz değişik. Böyle herkes bir anda aynı yerden başlıyor. O biraz kötü olmuş. Escape from Tarkov'un o gerici havasından ziyade mobil oyunun şeyi var oyunun içinde. Öteki türlü de başka bir şey yok. Rahatça oynayabileceğiniz bir oyun. Steam'den ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.